Ukrayna-Rusya sınırında gerginlik sürüyor. Donbas bölgesinde bulunan Ukrayna askerlerinin elleri tetikte. Sınıra yakın şehir giriş çıkışlarında, kontrol noktalarında tüm araçlar kontrol edilerek geçiriliyor.
Ukrayna'nın Donbas bölgesindeki Mariupol kentindeyiz. Kentin giriş ve çıkışlarında askeri kontrol noktaları bulunuyor. Özellikle son kontrol noktasında gergin bir bekleyiş sürüyor ama şehir merkezinde durum biraz daha farklı.
Donbas bölgesinde Ukrayna'ya ait Mariupol, Rusya sınırına en yakın şehirlerden biri. Şehirde günlük hayat olağan şekilde devam ediyor. Halkın büyük çoğunluğu çatışma beklemiyor veya bunu istemiyor.
Я думаю, уже до такой степени никогда не будет.
Donetsk'te geçmişte yaşanan olayların tekrar edeceğini sanmıyorum.
Вот будет где-то как-то так, может быть, как-то на тормозах, но пока еще, может быть, какое-то время продлится, но я все равно уверен и оптимистично.
Gerginliğin diplomatik olarak çözüleceğini düşünüyorum.
Если честно, не знаю. Надеемся, что не будет.
Tam bilemiyorum.
Может, конечно, получится так, что она все-таки будет, но очень не хочется этого.
Belki de bir savaş geliyor olabilir. Ama savaş çıksın istemiyorum. iki bin on dörtteki olaylar bizim için hiç iyi olmadı.
Да, я в Мариуполе на тот момент жила. Но меня это не коснулось.
Kentte yaşayan esnaf da bir savaş ihtimalinin işlerini yine iki bin on dört yılında olduğu gibi düşüreceğinden endişeli.
Biz zamanında burada savaşı gördük, yaşadıq. Endişə edirik, amma başqa bir çarəmiz yox. Həyat davam eləyir.
Ukraynalılar savaşa karşı olsa da kendilerini savunmakta kararlı.
Будет какое-то наступление, но мы, українці, встанемо всі як один, і ми захистимо нашу Україну, бо це наша держава, наша історична держава, це наша територія, і ми не хочемо бути.
Biz Ukraynalıyız. Ukrayna için savaşırız ve toprağımızı da koruruz. Bu bizim toprağımız, bizim bölgemiz, bizim vatanımız. Kendi toprağımızın sahibi kendimiz olmalıyız. Bizim başka şansımız yok. Bizim askerimiz güçlü, silahlarımız da var ve biz de karşılık verebiliriz. Sınırda hepimiz hazır bir şekilde bekliyoruz.
Войска тоже.